Selam dostlar, nasılsınız sizler? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni mouse'umla beraber Minecraft deneyimi yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle ki- mouse'umu göstereyim. Yeni mouse aldım arkadaşlar. dört yüz doksan dokuz lira böyle bir şeydi. Bakın arkadaşlar, gerçekten güzel mouse. Bakın şöyle arkasını göstereyim. E, markası arkadaşlar Preo diye marka bakın. Hatta şöyle göstereyim. Ha, ne oluyor lan, bir dakika. Yanlış bir şey açtım arkadaşlar, kusura bakmayın, bir dakika. Onu düzeltiyorum. Heh. E, arkadaşlar bakın görüyorsunuz. E, bir dakika, şöyle nasıl gösterebilirim size? Şöyle aynen. Şöyle gösterebilirim. Şuraya yazıyor mu? Şuraya aynen. Preo diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Mouse'un arkası da böyle güzel bir mouse arkadaşlar. Ben bunu bayağı bir dört beş sene kullanırım diye düşünüyorum. Tabii hiçbir e, nazar değmezse tabii ki de arkadaşlar. Yani e, zaten biliyorsunuz ki ben hep e, videolarımı isyan ediyordum. Hani hep mouse'um bozuk, mouse'um bozuk deyip duruyordum. Şimdi arkadaşlar mouse sorunum düzeldi. Şimdi tek sorunum arkadaşlar bir, bir şey kaldı. Sandalye kaldı. Hatta size ayakta kalkıp göstereyim sandalyenin ne kadar kısa olduğunu. Bakın arkadaşlar. Normalde benim oturduğum zaman bakın şöyle. Şimdi dikkatli bakın. Dur şöyle yapayım. Hı. Bu sandalye tamam mı? Bu sandalye tamam mı? Vurdum biraz. Neyse arkadaşlar bakın şimdi oturduğum zaman izleyin. Bak oturuyorum. Bak, şu an görüyor musunuz? Çok bir yer kalmıyor bak. Şöyle oturduğum zaman ne kadar kısa olduğunu şimdi anlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın ne kadar kısa. Şöyle dik durduğum zaman zaten şöyle dik durmaya çalışıyorum da genelde şöyle. Bakın arkadaşlar kötü oluyor. O yüzden arkadaşlar ben de yeni bir tane karar aldım. Bugün babamla beraber iki tane şey sipariş ettik. Sandalye, bir tanesi abim, bir tanesi e, bir benim arkadaşlar. Abim var benim, bilmiyorum demiş miydim? Abim var arkadaşlar. on yedi yaşında, oraya Y K S hazırlanıyor. İnşallah yavaş yavaş olacak. Neyse. Arkadaşlar sonra e, işte aldık bir tane güzel sandalye. Işıkla, ışıksız ama arkadaşlar gerçekten çok rahat. Hatta kuzenim de almış. Arkadaşlar hani ayağınızı böyle uzatabiliyorsunuz. Bak şöyle göstereyim. Ayağınızı böyle arkadaşlar uzatabiliyorsunuz. Ah, bacağım kaldıramıyorum lan. Şöyle. Heh. Bakın şöyle tutabilip kaldırabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar böyle yaslanabiliyorsunuz. Bakın mesela şöyle göstereyim size. Ama ben niye ne aldım, niye anlatıyorum. Neyse bakın arkadaşlar hatta şöyle yaslanabiliyorsunuz. Bak çok ses çıkartıyor. Açısını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle işte sanki arkadaşlar uyuyakalabilirsin böyle. Abi uyuyabilirsin arkadaşlar. Çünkü bu sandalye arkadaşlar bizim evde altı yıldır var ve bunun üstüne arkadaşlar dedemin sandalyesi, dedemin iş yerinin sandalyesi. Yani bu ciddi yirmi yıllık falan vardır bu. yirmi yıl arkadaşlar zaten çok eski olduğu için artık değişmesi lazım. O yüzden arkadaşlar ben de sipariş ettirdik babamla beraber. Babam sağ olsun aldı. Böyle arkadaşlar o zaman. O zaman arkadaşlar sizle beraber e, mouse'umuzu Minecraft'ta deneyelim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz, şimdi yeni bir dünya açacağım şöyle hemen. Bir server, survival açalım arkadaşlar. Bir dakika. E, mouse deneyim diye bir server açıyorum arkadaşlar şimdi. Ee, yok. Normal yok. Evet. Hard olsun lan. Yok. Peaceful, easy, kolay olsun. Bundan sonra bu arada artık daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Bakın aslında benim böyle birazcık daha sıkıcı videomu çekmemin sebebi şu. Arkadaşlar ben de video editlemeye çok uğraşamıyorum. Çünkü şimdi mesela ben yirmi dakika videoyla uğraşıyorum. Tamam, yirmi dakika video çektik, ayarladık falan filan. Sonra editle uğraşıyorum. Edit tane olsun size on dakika falan. on yirmi dakika edit yapıyorum.
Arkadaşlar on dakika, on yirmi dakika edit yapmamın sebebi çünkü şey arkadaşlar hani e, sandalye çok rahat değil. Çünkü bir süre sonra arkadaşlar affedersiniz kıçım ağrıyor. O yüzden de arkadaşlar yani doğru düzgün hani aşırı şey olmaya başlıyorum mesela rahatsız olup kalkmaya kalkıyorum falan. O editte çok uğraşamıyorum fakat bir sonraki editte daha da özen göstereceğim arkadaşlar. Yani işte şu an ne oluyor lan, bir şey ses geldi ha. Hı. E, o zaman yani arkadaşlar böyle devam edecek. Yani daha buna mousepad lazım. Mousepad'im nerede lan benim? Şu mousepad olsa daha güzel çalışır. Ha, mousepad şurada. Arkadaşlar benim bir dakika. iPad çok küçük ya. Şu ne ya? Bak el, şu benim elim tamam mı? Elimi görüyorsunuz mu? Elim şeyden daha uzun ya. Şuna bak ya. Dur o zaman şöyle yapalım. Biraz şunu sağa çekelim. Bunu biraz şuraya alsak. Aynen evet böyle daha güzel olurdu. Hatta biraz şunu şöyle ortaya alsak. Oo çok güzel oldu lan. Böyle daha güzel oldu. Şöyle arkadaşlar bir hafta bilgisayar öne aldım. Ha, şu an siz beni daha yakından görüyorsunuz büyük ihtimalle. Ha. Aynen şu an mouse'umuz şey mousepad daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim. Şimdi şöyle gidiyorum hemen. Siz de arkadaşlar yorumlar yazabilirsiniz. Hani nasıl mouse olduğunu falan filan. Hani siz de yorumlar yapabilirsiniz. Hani böyle aa böyle kullan, böyle şöyle kullan falan filan diye. Öyle yani. Buradan bir şey buldum. Uhu, kömür buldum. Hatta sizin gözünüzde kulak mı taksam ya? Ee, yok yok bak bir sonraki video takarız arkadaşlar. Bu arada bu sefer hep, e, biraz Clash of Clans'a sardım arkadaşlar. Hani Clash of Clans videoları daha çok çekiyorum ama yine Minecraft çekeceğim ama. Arkadaşlar Minecraft'ta modsuz bir e, hani video önerisi yapsanız siz de arkadaşlar. Hani buraya kadar izlediyseniz, izlediyseniz arkadaşlar bunu duyun. Hani siz de yapın çünkü her isteğinizi yemin ederim yaparım arkadaşlar. Hani mesela de ki Dox mesela hardcore'u bitirmeye çalış. Mesela denerim. Yani hardcore zaten bitiremeyecek kadar, kadar mal biri oldum. Evet konuşmamda bile mallık var. Arkadaşlar hardcore'u bitiremeyecek kadar mal olduğum için bilmiyorum ama denerim yani. Bir şey kötü ya. Neyse arkadaşlar o zaman çıkalım ya. Böyle gidecek ya. Evet kreatif açtım arkadaşlar. Huzurlu olsun yok. Yok easy olsun lan direkt geç. Ne oluyor lan? Aman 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 bir an oyunun renkleri soldu sonra. Bu, oğlum bu ne? Bu ne arkadaşlarla böyle? Oğlum bu odunu ilk defa görüyorum. Ne böyle? Bu nasıl oldu oğlum böyle? Harbi oğlum oyuna ne, ne ekleniyor öyle? Ne lan bu? Bu mu? Yo. Ne lan bu? Hangi odun bu? Yo çok oğlum illegallik var. Dur bir dakika anlamadım ben. Hangisi bu? Hangi odun bu? Arkadaşlar ha şu tamam bu, bu ne bu neymiş bu? Alo ya ne olduğunu anlamadım da neyse ya. Ar- Oğlum bu nasıl bir yer? Yemin ederim ilk defa gördüm size bak. Bunları biliyoruz da hani bunu- bunları ilk defa görüyorum ben. Oğlum bilgisayar kaç F P S alıyoruz biz? doksan üç. Biz niye doksan üç F P S alıyoruz lan? Dur açalım şunu. Arkadaşlar bir dakika harbi biz niye Unlimited? Yo şey sıkıntı, sıkıntı da yok.
Biz bir şey düşük yapmışız bu arada. Bak hissettim bir şey düşük olduğunu. Bir şey düşük olduğunu kesin hissettim. doksan sekiz F P S almamız çünkü imkansız şu anda. Abi nasıl do- doksan sekiz? yüz on dokuz. Yok bizim dört yüz F P S falan olursa normalde nasıl olur bilmiyorum. Bunu bir, bir, bir ara ayarlayacağım arkadaşlar. Neyse. <laughs> O zaman T N T, o zaman bizim hep klasik yaptığımız şey T N T ile bir yerleri patlatmak. Hadi bakalım. O zaman T N T ile bir şeyleri patlatacağız, patlatacağız arkadaşlar. Ee, hı. Oyun Türkçe de değil. Allah belasını versin bu oyunun ya. Türkçe de değil oyun. Daha Türkçe çevirerek kadar üşengeç bir insan olduğum için ben. Ha, şöyle T N T koyalım arkadaşlar. Şöyle T N T koy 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 koy. Al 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 al. Devam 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 devam. Tamam arkadaşlar. Şöyle. Hı. Koy koy hadi bakalım patlatalım. Oo. Arkadaşlar. Oh. Oo. İyi patlattık. Oha her yeri patladı. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bir daha çabuk lazım. Çabuk çabuk çabuk. Patlat patlat patlat. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda de Survivor olsun mu? Ha bu arada tabletteki Survivor videosuna devam edeceğim bu arada arkadaşlar. Onu unutturmayın. İkinci bölümünde karşınızdayım. Bayağı ilerleyeceğiz yani. En fazla arkadaşlar galiba beş bölüm mü? dört ya da ha, aynen beş bölüm çekilmeye başardık arkadaşlar Survivor videosu ama bu sefer artık böyle seri seri gidelim artık on bölüme kadar çıkarmamız lazım. Ya bunu ya bilgisayardan yapacağım ya, ya da tabletten. Ya telefondan ama tabletten de ben çekiyorum bildiğiniz gibi genellikle tablet. Bir ara arkadaşlar bir tane telefona video çekmiştim. beş yüz doksan yedi mi ne izlemiş? altı yüz yakın sayı. Hani altı yüz yakın bir kişi izlemiş arkadaşlar. Ona teşekkür ederim. Bayağı harbi sevmişsiniz herhalde. Bilmiyorum, o videoda arkadaşlar hani ben de çok seveceğinizi düşünmüyordum ama helal olsun ne diyeyim yani. Sevdiyseniz ne gibi ne hoş bana. Şimdi arkadaşlar. Bu arada biraz benim konuşmam düzelmeye başlamış mı lan? Biraz hızlı konuşuyorum ama hafiften e, konuşmam düzelmeye başlamış arkadaşlar. Onun nedeni de bilmiyorum hani biraz. Harbi arkadaşlar bakın şimdi fark ettim. Benim uykusuzluktan dolayı evet. Uykusuzluktan dolayı arkadaşlar benim konuşmam kötü. Dü, kötüydü. Şimdi düzelecek evet. İnşallah düzelir. Çünkü arkadaşlar normalde ben gece ikide yatan bir insanım. Gece iki buçuk olur, üç olur da yatan bir insanım. Okul zamanı bile gece iki buçukta yatarım. Ha bir de arasında ergenlik dönemim arkadaşlar. Hani normalde bu zamanlar yatmam gerekiyor. Benim gidip on en az yani en kötü on birde yatmam gerekiyor arkadaşlar. Gece on bir yani. <laughs> Sabah değil tabii ki de. Ama arkadaşlar ben bunu bilmiyorum. Oo demir buldum. Lan yak lan. Yakma. Yakamadım. Bakın demir buldum. Öyle yani arkadaşlar mouse'umuz gayet güzel. Öyle arkadaşlar sizle beraber deneyim yapmış olduk mouse'u. O zaman arkadaşlar videomun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın ama bir dakika. Bakmayın şu an. <laughs> Bir dakika. Çünkü arkadaşlar neden size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şimdi e, şöyle bir şey var. Size bir şey diyecektim. Bir şey diyecektim. Şu an arkadaşlar bildiğiniz gibi sekiz Ocak'tayız ve okullar tatil olacak şu an. Yani on beş sömestr tatili. Yani on beş tatile gideceğiz arkadaşlar. on beş günlük. Ee, arkadaşlar ne gibi planlarım var? Hani güzel videolar çekmeye çalışacağım. Bir de sandalyem geleceği için arkadaşlar daha da güzel videolar gelecek. Bakın zaten biraz olacak o. Ot- daha çok oturacağım arkadaşlar. Daha çok oturduğum için daha da emek vereceğim. Hani daha da yorulmayacağım. Çok çünkü sana arkadaşlar işkence veriyor yani. En son yani ne bileyim en son rahat ettiğim ihtimalle beş yıl önce falandır bu sandalye. Şu an hiç rahat etmiyorum bu arada. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.